Taharetin İmam Gazali merhumun taksiminde ifadesini bulduğu gibi hem içimizi hem dışımızı temizleyen bir fonksiyonu var. Bu fonksiyon Kur'an-ı Kerim'de bir de tezkiye kelimesiyle anılmış. Bakara suresinin 129. ayetinde Hz. İbrahim ve Hz. İsmail aleyhisselamın duaları olarak bize Cenab-ı Hak şöyle hikaye ediyor. O iki peygamber demişler ki Rabbena veb'at fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete ve yuzekkihim. Rabbimiz soyumuzdan gelecek olanlara içlerinden bir Resul gönder. O Resul onlara senin ayetlerini okusun. Onlara kitabı ve hikmeti öğretsin ve onları tezkiye etsin. Bu bizim sünnet-i seniyyenin vazgeçilmez rehberliği, vazgeçilmez hücciyeti konusunda sık sık dile getirmeye çalıştığımız bir ayet-i kerime. Demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize bu üç misyonu gerçekleştirmek için gönderilmiş. Birincisi bize Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuyacak. Yani tebliğ edecek. İkincisi bize kitabı ve hikmeti öğretecek. Bize derken başta sahabe-i kiram olmak üzere bütün ümmeti davete. Bunun içinde tabii ki evvel emirde Araplar var. Kur'an Arapça inmiş, hitap Arapça, muhatap Arapça. O halde Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin buradaki öğretmenliği, muallimliği ne anlama geliyor? Efendimiz bize kitabı sadece tebliğ etmekle kalmıyor, öğretiyor. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikmet. Kitabı biz onun öğretmesine muhtacız. Elimize meali alıp da ben böyle anlıyorum ukalalığıyla değil, Efendimizin öğretmenliğine, muallimliğine başvurarak, onun rehberliğinde, onun sünneti, onun tefsiri, beyanı çerçevesinde anlamaya çalışıyoruz. Ümmet öyle yapmış, bundan sonra da öyle yapacak. Üçüncü misyon da ve yüzekkihim kelimesinde ifadesini buluyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ümmetine ayetleri tebliğ ediyor, kitabı öğretiyor, hikmeti öğretiyor. Bütün bu suretlerle bizi tezkiye ediyor. Hikmet de sünnet. İmam Şafii rahimehullah başta olmak üzere pek çok büyük imamın, alimin ifade ettiği gibi buradaki hikmet sünnettir. Bizi tezkiye etmesi de önemli. Bu husus üzerinde de en az diğerleri kadar ciddiyetle, önemli durmamız lazım. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin tezkiyesi olmadan biz Cenab-ı Hakk'ı razı ve hoşnut edecek bir Müslümanlık kıvamı duramayız. Bu mümkün değil. Ona ihtiyacımız olmasaydı bu hususlar Kur'an-ı Azimüşşan'da tek tek zikredilmezdi. Nitekim Ali İmran suresinde 164. ayette Cenab-ı Hak bu iki peygamberin bu duasını kabul buyurduğunu ifade ederek şöyle buyuruyor. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ Allah Teala müminlere bir lütufta bulundu, bir ikramda bulundu. Ne suretle? İz ba'ate fihim rasulen min enfusihim. Kendi içlerinden onlara bir Resul göndermek suretiyle. Bu büyük bir Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfudur, büyük bir inamıdır, büyük bir ikramıdır. Olmasa da olur bir şey değildir. Buradaki men güman ifade eder arkadaşlar. Yani fazladan, ziyadeden bir fazilet ifade etmez, güman ifade eder. Biz Cenab-ı Hakk'a Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i bize gönderdiği için minnet, şükran, hamdü sena borçluyuz demektir. Arkasından gelecek ifadeler de bu borcun, bu minnet ve şükranın sebebini açıklıyor. O da aynen Hz. İbrahim ve Hz. İsmail'in dualarında yer alan ifadeleriyle İz ba'ate fihim rasulen min enfusihim, kendilerine içlerinden bir Resul gönderdi, bahsetti. Yetlu aleyhim ayatihi, o onlara Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini tilavet ediyor, tebliğ ediyor, okuyor. Ve yüzekkihim, onları tezkiye ediyor. Ve yuallimuhumul kitabe vel hikme, ve onlara kitabı ve hikmeti öğretiyor. Evet, demek ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e medyunu şükranız ki bizi Cenab-ı Hakk'ın muradına, kitabına, hikmetine, tezkiyesine ulaştırıyor. O olmadan biz bunları gerçekleştiremiyoruz demek. O olmadan biz kitabı ve hikmeti anlayamıyoruz. O olmadan tezkiye olamıyoruz. Ben okuyorum ve anlıyorum diyen insanların neyi anladığını, nasıl anladığını ibretle bugünlerde müşahede ediyoruz. Nasıl anlıyorlar, ne anlıyorlar? Bu anladıkları şey Cenab-ı Hakk'ın muradı mıdır? Ben demiyorum, Kuran diyor demeleri Kur'an'a da bir iftiradır. Böyle bir bataklıkta debelendikçe batıyorlar, battıkça debeleniyorlar. Allah onlara da hidayet versin.